Anal abseler, makatta gelişen abseler hemen her zaman anal kanal içinde yerleşik anal bezlerin yani glandların bizim dışarıdan göremeyeceğimiz bazı bez yapılarının ağızlarının tıkanıp şişmeleri ve iltihap biriktirmeleriyle gelişen yaygın bir sorundur. Kesin bir nedensellik kurulamamış olmasına karşın kabızlık, düzensiz dışkılama, erkek cinsiyet, kötü hijyen, şişmanlık, şeker hastalığı ve benzeri bağışıklık sistemini zayıflatan hastalıklar gibi özelliklerden biri veya birkaçına bu hasta grubunda sıklıkla rastlarız. Kliniği aslında diğer abselere benzer. Makatta, anal bölgede şişlik, zonklayıcı tarzda künt ağrı, oturamama tarzında hassasiyet, ileri vakalarda ateş ve halsizlik gibi sıkıntılar yani semptomlar gelişecektir. Proktolojik muayenede tanınmaları kolaydır. Bazı yüksek supralevator dediğimiz abseler dışında. M R ile görüntüleme ve Crohn hastalığı ekartasyonu için kolonoskopi gerekebilir. Her absenin akıbeti aslında dışa açılmak, patlamak şeklindedir. Ancak bunu beklemek yerine anestezi altında uzman bir cerrah tarafından uygun teknikle drene edilmesi makatta absenin, e, abseyle ilk olarak tanışan bazı hastalarda koruyucu tedbirlerle birlikte sorunun tekrar ortaya çıkmasını engelleyebilir. Yani bu şansı iyi kullanmak gerekir. Ancak anal abselerin çoğunlukla akıbeti ne yazık ki fistülize olmaları, yani anal fistüle dönüşmeleridir ki bu sorun halen bizleri çok uğraştıran bir başka problemdir. Bunu da ayrıca irdeleyeceğiz.